Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz Mustafa ile ne yapıyoruz?
Yok ateş.
Hadi ayır bunları, ayır.
Aşkım, canım, bir tanem.
Sen bunları çıkartabiliyor musun Mustafa?
Adamın üstüne atladım.
Tabii.
Nasıl sokayım hepsini içine?
Hadi çıkart. Aferin sana. Dur birazcık yaklaşayım. Uy. Hı?
Peki var mı söylemek istediğin bir şey?
Biz sonra bunları şimdi ayıştırıyoruz da biz sonra bunları tam sorun değil. Burada bir sürü Lego var.
Sakladığın bir şey olur. Söylemek istediğin, anlatmak istediğin herhangi bir problem
Tamam, sorun değil. Alırız. Şimdi biz bunları ayırıyoruz da biz bunları ne yapacağız?
Yok.
Yok ateş.
Yok.
Pasta mı yapacağız yoksa kurabiye mi yapacağız?
Yok yani.
Ne yapacağız biz bu Legolarla?
Biliyorum ama Kredi borcunu kapatmıştım ben.
Ha?
Ne oluyor?
Kek mi yapacağız? Pasta mı yapacağız?
Sakin ol. Aldığımız parayı borsaya yatırdım ben. Söyledim sana.
Ben de sana hayır dediğimi hatırlıyorum Harun.
Sami.
Tamam ama aldığım para iki katına çıkacak.
Ne? Çağımı kim? Olmuş.
Kredi borcumuzu ödeyeceğiz.
Tamam. Tamam tamam.
Ben senin şeyini getireyim.
Sonra belki tatile çıkarız ha.
Ulan yenge, Bezini alabilir miyim?
Ne dersin? Paris, Londra, Milano.
Teşekkür ederim. Gel.
Çok güzel olmaz mı?
Arkadaşlar bu ne yapıyor? Hasta. Ben de hastayım, o da hasta.
Bak benim o paraya ihtiyacım var.
Gördüğünüz gibi. Evet neyse.
Abim de bilmiyor daha.
Ama ben ayırıyorum, sen hiç ayırmıyorsun. Ben seni görmedim. Don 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 don. Bak silah yaptım bak.
Parayı fazlasıyla geri vereceğim.
Hadi sen bunu ayır. Oraya koy. Ay Lego düştü bak yine, gördün mü?
Çin işkencesi.
Bir tane düştü, alalım.
Hayır.
Onu en son alalım. Ben onu anlamıyorum. Hadi onu ayır, sana hediye alacağım. Yemin ediyorum hediye alacağım. Bak benim gibi ayır. Bir bak gördün mü? Salata gibi ayırdım. Lego şey gibi ayırdım. McDonald's'tan var ya McDonald's. Onlar gibi ayırdım.
Çocuğu. Çocuğu.
Çuçu. Çuçu ne?
Bakabilir.
Ne?
Çu.
Şu ne kız? Çuçu.
Bakabilir. Çu.
Öbür üzerindeki daha iyiydi.
Mustafa şimdi onu oraya koyduğunu gördük yani.
Senin.
Ay Legoları yapıştırma. Aç aç böyle. Valla bunları ayırmak çok zor. Mustafa bunların kutusu nerede?
Yok.
Yok mu? Nereye attın sen bunların kutusunu?
Açam.
Şöyle bırakayım.
Ben sana verdim sıvı sıvı oynuyor mu?
Anlıyorum.
Oynuyor. Başka ne yapıyor?
Tamam.
He?
Şimdi o sevgilisi güzellik
Üstüne oturuyor mu?
Annesi Bedavaya.
Ha.
Kızı kullandılar, parasını kullandılar.
Ama güzel oturuyorsun değil mi?
Fena
Benim genç kızlık zamanımdan kalma.
Öğrendin değil mi sen?
Sana ama daha çok yakıştı değil mi Harun?
Ne yok?
Genç kızlıklardan kalmamış.
Mata.
Tamam pasta yapıyoruz zaten.
Sabahtan beri havlayan köpek gibi.
Bunları ayıralım. Sen bunu ayır.
Ne dedi?
Başka laf bilmiyorsun herhalde.
Hoppa. Arkadaşlar yani işimiz zor.
Ezo bana sataşmaya başladığına göre kendine gelmiş demek.
Bunları ayırmak. Şimdi Mustafa böyle kutuları olsaydı bunların için ayırırdı. Koyardık yapardık ne güzel.
Enzocuğum, baştan yiyecek.
Yapacağız.
Daha değil aşkım, daha değil.
Da.
Bunları ayıralım sonra.
Güzel güzel.
Sonra.
Evet sonra anladın.
Yok yok. Bakamayacağım.
Bak ayırdım.
Güzelce enerji yerine gelsin.
Don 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 don.
Evet.
Ben bunu silahım olarak kullanırım.
O kadar yağmurda ıslandın, bayıldın falan, bunları yemen lazım.
Böyle dursun.
Vitamin bunlar.
Bakamayacağım.
Değil mi?
Bakamayacağım.
Don don.
Hayır, salata.
Ha.
Salatalık da önemli. Anneciğim bana reçeli verir misin acaba?
Yok dedi be. Artık kadar
Al canım, sen vişne seversin.
Sana silah yaptım ha.
kadar
Teşekkürler anneciğim.
Al sana silah yaptım.
Enzo?
<laughs>
düştü.
Bak hoppa çıkıyor, bak çıktı.
Çıktı. Çıktı.
Evet çıktı. Bir sürü Lego çıktı.
Yok çıktı.
Aa.
Hala. Bak geceden beri hasta edeceksin kendini. Geç artık içeri ha.
Çıkartabiliyor muyum? Bak bitmek üzere.
Sevgilim.
Çıkardım.
Oğlum.
Çıkardım.
Aferin sana.
Bu kız Kanal 7'de bir filmde oynuyordu dizide, örgülü saçları vardı.
Yok. Bak yapacağım artık.
Elif miydi?
Sen mi kazanacaksın?
Ee.
Bu o işte.
Ben karşıya.
70 yaşında
Hatırladın mı?
Seviyorsan.
Sen mi kazanacaksın?
Hindistanlı kadın 70 yaşında hamile
Ben kazanacağım.
Geçen gün haberlere çıktı ya.
70 yaşında ki.
Doğum yapmış.
Kadın doğum yapmış. Olmaz demeyin.
Uy bir sürü, bir sürü çıktı ya.
Şansınızı deneyin diyor yani kadın.
Çıktı.
<laughs> Evet.
Merak etme. Ya çıkarsa?
Yazık olan o çocuğu olur. Adam.
70 yaşındaki o çocuğa ne verecek?
Bezelye gibi ayırdık vallahi bunları.
Beşik verecek. Hiç çocuğu olmamış biliyor musun?